Merhaba Kayseri Havalimanı ve Nevşehir, Ürgüp, Kapadokya. Ağız fısfısımı sıktım çünkü kalabalığa girdim. Barcelo Otel'in Kapadokya binasının açılışındayız. Odamıza yerleşiyoruz. Her şey çok şık bir şekilde düşünülmüş. Oranın dokusuna uygun yapmışlar. En büyük saunasına, kaplıcasına sahip bir otel burası. Kapadokya'nın en büyüğü. Hamama giriyoruz, kese yaptırıyoruz, masajımızı alıyoruz. Son derece güzel rahatlıyoruz. Sonra Kapadokya'yı gezmeye başlıyoruz. Biraz şöyle gece halini görelim diyoruz. Aşıklar Tepesi'ne geliyoruz. Burada kar atıştırıyor birazcık. Sonra size biraz video çekiyorum odama gidip. Ertesi gün kalkıyoruz, tekrar dolaşmaya başlıyoruz. Birkaç fotoğrafım da olmasın. Bakın böyle güvercinler. Burası Güvercinlik Tepesi. Tabii ki ağaca dileğimi bağlıyorum ama çaputum yok. Fotoğraflarımı çekiliyorum. Etrafı yine dolaşmaya devam ediyoruz. Tünellere giriyorum, tünellerden çıkıyorum. Bu ne şahane bir yapıdır. Bakın şu postane. Buralarda insanlar yaşamışlar hep. Dolaştıkça daha çok büyüleniyorsunuz. Atmosfer çok güzel. Develere merhaba diyoruz, böyle biraz seviyoruz. Sonra yine biraz dolaşıyoruz. Burası Dervent. Ve çok şaşıracaksınız, burası karakol binası. Ve akşam otel açılışına gitmek üzere buradan ayrılıyoruz artık.